Evrenin doğuşundan yalnızca saniyeler sonra atomların, yıldızların ve galaksilerin hikayesi yazılmaya başlamıştı. O ilk anların izlerini sürmek, geçmişin karanlık perdelerini aralamak insanlık için en büyük meraklardan biri oldu. Bugün üç Mayıs. bin dokuz yüz otuz üç yılında bugün Amerikalı fizikçi Steven Weinberg doğdu. Weinberg, evrenin doğasını ve temel kuvvetlerin birleşimini anlamaya çalışan teorik fizikçilerden biriydi. Özellikle elektromanyetizma ile zayıf nükleer kuvveti birleştiren elektrozayıf kuram üzerindeki araştırmalarıyla tanındı ve bu çalışmaları bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ona Nobel Fizik Ödülünü kazandırdı. Ama Weinberg yalnızca bir kuramcı değildi. Bilimi insanlara anlatmayı, evrenin büyüklüğü ve gizemi karşısında düşünmeyi bir görev bildi. The First Three Minutes adlı kitabında büyük patlamadan sonraki ilk dakikalarda evrende neler yaşandığını akıcı ve etkileyici bir dille anlattı. Bugün evrene baktığımızda uzak yıldızlardan gelen soluk ışığın ötesinde Weinberg gibi insanların açtığı düşünce yollarını da takip ediyoruz. Yarın görüşmek üzere.